Rüyada arazi görmek ne demektir? Sevgili kardeşlerim, Danyal Aleyhisselam'a göre peygamberlerden bir tanesidir Danyal Aleyhisselam. Arazi görmek eş ile tabir edilir. Bir arazi, bir toprak, bir arsa görmek eş ile tabir edilir. Bir arazi satın aldığını gören kişinin evleneceği söylenir eğer bekarsa. Kendisine ait tarla veya araziyi sattığını gören kişi e, karısını ya da kadınsa kocasını boşayacağına işarettir. Çünkü ayet-i celilede kardeşlerim diyor ki eşleriniz sizin tarlalarınızdır diyor. Tarlasını elden çıkardığını, arazisini elden çıkardığını gören kişinin boşanacağı söylenir. Allah'ım uzak etsin ya Rabbi. Eşlerimizin kıymetini bilmeyi, eşlerimizle, çocuklarımızla huzurlu yaşamayı bize nasip et. Onların kalbini kırmadan, onların gönlünü alarak, onları mutlu ederek bir hayat sürmeyi bize nasip et ya Rabbi diye dua etmek lazım kardeşlerim. Helal kazanmak, eve helal götürmek lazım. Eşimizin, çocuklarımızın gönüllerini hoş etmek lazım. Bu kadın için de erkek için de geçerlidir sevgili dostlarım. Rüyasında arazisinde böyle hiçbir şey bitmediğini e, gören kişinin eşi kısır olacağı ifade edilir. Yani evladı olmayacağı ifade edilir. İbn Şirin'e göre kendisini geniş bir arazide gören kişi bir yolculuğa çıkacaktır. Böyle bir arazide toprağı kazdığını ve kazdığı toprağı yediğini gören kişi mal bulacak demektir. Maddiyat, meta, yani bu eşya olur, para olur, zinet olur, anladın mı? Ev olur, araba olur. Böyle mal mülk bulacağına işarettir kardeşlerim. Bir arazide kuyu açmak için o araziyi kazdığını gören kişi mekruh ve hile ile mal elde eder. Yani hoş görülmeyen şeylerle mal elde edeceğine e, ifade ediyor, işaret ediyor kardeşlerim. Kendisini bir arazide toprağın kendisini yuttuğunu, toprağın arasında kaybolduğunu, e, yere geçtiğini gören kişi musibete uğrayacaktır veya eşi yüzünden malından olacağına işarettir sevgili kardeşlerim. Böyle geniş bir yerden dar bir yerden geçtiğini görmek, bir arazide giderken geniş bir yerden dar bir yere geçtiğini görmek, o da kişinin günah işlediğine delalet eder sevgili kardeşlerim.
Cabirül Mağribi'ye göre ayaklarının altında böyle bir toprakların toplandığını, yani azalıp çoğaldığını gören kişinin artık ömrünün sonuna geldiğine işarettir. Bir arazide toprağın altında titrediğini gören kişi korkuya kapılacağına bir işarettir. Gözünün gördüğü kadar geniş bir araziye sahip olduğunu rüyada gören kişi halk önünde itibarının artacağına bir işarettir. Böyle bir arazi satın aldığını gören zengin ve kısır bir kadınla evlenir. Geniş fakat bilmediği bir araziye sahip olduğunu gören kişi dünyalığa nail olacak demektir. Yahut da bazı kaynaklarda bunun böyle yabancı biriyle evleneceği ve eline çok mal mülk geçeceği ifade ediliyor sevgili kardeşlerim. Böyle bir arazide, topraklı bir yerde böyle oturduğunu gören kişi o da yüksekçe bir mevkiye ulaşacağını kardeşlerim tabir ediyor alimler. Yere bir şilte serdiğini gören eğer hastaysa vefat eder, eğer zenginse fakirleşir. Yani iyi giden şeylerin terse dönüşeceğine bir tabir var burada, bir yorum var. Yerden avuç avuç toprak alarak yediğini gören kişinin çok zengin olacağı söylenir. Yolda giderken böyle bir arazide yolun yaklaşarak kısaldığını görmek hayırlı değildir kardeşlerim. Bu ölüme delalet eder. Ya Rabbi imanlı bir ölüm nasip et diye dua etmeliyiz. Son nefeste dinden, imandan ayırma diye dua etmeliyiz. Ölüm haktır. Hepimizin kapısını çalacaktır. O yüzden Ya Rabbi hayatın da ölümünde hayırlısını ver. İmandan, Kur'an'dan ayırma bizleri Ya Rabbi diye kardeşlerim dua etmeliyiz. Dua, dua, dua. Evet, önüne toprakların yığıldığını bir arazide gidiyorsun. Kendini rüyada bir arazide görüyorsun. Bir yerde önüne toprak yığıldığını görmek, o da kardeşlerim uzunca ömre işaret eder. Çok yaşayacağına işaret eder. Ekili bir araziden çıkıp böyle çorak bir araziye girdiğini görmek, o da Resulullah Efendimizin sünnetlerini terk ettiğine, ufak ufak böyle günahlara meyilli olduğuna işaret eder. Yani bir ikaz var burada esasen. Bak böyle yapıyorsun, yanlış yapıyorsun.
Aleyhissalatu vesselamın sünnetlerini terk ediyorsun. Bak ufak ufak efendim günahlar seni çekiyor. Günah zaten böyledir. Önce küçük bir günah işlersin. Bir günah daha, bir günah daha, bir günah daha, bir günah daha. Tevbe etmezsin. O küçük günahları işledikçe veya bir başka günahı kardeşlerim, sonra bir zaman sonra artık günahlar sana tatlı gelmeye, çekici gelmeye başlar. Ki bu çok tehlikeli bir durumdur. Allahu Teala Celle Celaluhu bizlere günahları kötü göstersin. Günahlardan kaçmayı nasip etsin. İnşallah kardeşlerim. Bir yerden çıkıp başka bir yere girdiğini görmek, bir evden başka bir eve taşınacağını e, işaret eder. Bunları tabi arazi anlamında söylüyorum ha. Tarla, arazi, böyle boş mekan, arsa falan o anlamda. Bir tarladan, bir araziden öteki araziye geçip böyle yürüdüğünü görmek, bir memleketten başka bir memlekete yolculuk edeceğinize işarettir. Bir arazide böyle yere çömelmek, çömeldiğini görmek o maalesef hayırlı bir rüya değildir. Şerli bir rüyadır. Dikkat et anlamında bir rüyadır kardeşlerim. Arazide bir yere, çok affedersiniz, büyük abdest bozmak eline mal geçeceğine yorumlanır. Yere yatıp yuvarlanmak iyi değildir arazide. Yere yatıp böyle üstüne başına toprak bulaştırdığını görmek o kazanç elde edeceğiniz anlamına gelir. Yani o rüya sahibinin kazanç elde edeceğini e, ifade eder. Boşluk bir arazide, geniş bir arazide rüyasında yerin yarıldığını, oradan bir hayvan çıkıp konuştuğunu gören acayip işler yapar. Korkunç anlamında bir acayip bu ve herkes de ondan kaçar diye kardeşlerim tabir ediliyor. Bir rivayete göre bu rüya sahibinin ecelinin yaklaştığı da ifade ediliyor kardeşlerim. Rüyasında toprağı kazdığını gören kişi hastaysa veya bir hastası varsa onun ecelinin yaklaştığı anlamına gelir. Bir insanı bir araziye gömmek ya da bir araziye gömmek için böyle yer kazdığını, mezar kazdığını görmek, birine bir hile düşünüyorsun, birine bir kötülük düşünüyorsun demektir. Onu yapma. Tevbe et, bak bir ikaz. Rüyanda bile sana gösteriliyor eğer anlayabilirsen.
Kardeşlerim, bir araziye su yolu kazdığını gören geçimi için bir işe gireceğini işarettir. Bu kazıyı bitirip de suyu akıttığını, suyu bulduğunu gören kişi de o başladığı işinde başarılı olur anlamında bir rüyadır. Bir yere çukur kazdığını gören kişi de eşinden ayrılır diye tabir ediliyor kardeşlerim. Sizler de gördüğünüz ve manasını merak ettiğiniz rüyalarınız varsa inşallah onları bize ulaştırın, yorum kısmına yazın. Onların tabirlerine de beraberce göz atalım, tamam mı kardeşlerim? Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın güzel insanlar.